Merhaba Özgürüz takipçileri. Bugün yayınımızı Kadıköy Kalkedon Meydanı'ndan gerçekleştiriyoruz. Betül Celep 59 gün önce kanun hükmünde kararnameyle birlikte işten ihraç edilen binlerce insandan biriydi. Betül 59 gündür bu meydanda oturarak, halay çekerek, ayakta eylem gerçekleştiriyor ve Betül'le birlikte bu eylem sürecini konuşacağız. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle şeyi soralım. Bu eylemi yapmaya nasıl karar verdiniz?
Ben 6 Ocak'ta işten atıldım. 6 Ocak kararnamesinde ismimi gördüm. Sonrasında ben kendi kişisel tarihimde zaten direnmeyi işçilerden öğrendim. Fabrikalarda çalışan işçilerden. Bir sendikada gönüllü olarak çalışıyorum. Umut Sen ve DGD Sen'de. Yani işten haksız yere atılırsan direnirsin. Çok basittir bu. Ve haklarını talep edersin. Şimdi ben beyaz yakalı olabilirim, KHK ile atılmış olabilirim. Devlet beni atmış olabilir ama bu önemli değil. Sonuçta haksız yere atıldığımı biliyorum. Direneceğim dedim. Kararı <laughs> hızlıca söyledim. Sonrasında bir iki hafta kadar nasıl yapacağımı, bu alanı nasıl organize edeceğimizi kadınlarla birlikte konuştuk. Ve şeyi gördüm o süreçte de. Yani bu kişisel bir hikaye değil, bir sürü KHK mağduru var. Ve KHK mağdurlarının birçoğu da benim yaşadığım gibi yaşamadı bu süreci, yaşamıyorlar da. Ben işten atıldığımda yüzlerce kişi beni aradı. Yanındayız dediler, dayanışma gösterdiler. Hatta bir derece yani iyi mi oldu dedim, daha yalnız hissediyordum önceden, şimdi böyle daha güçlü hissediyorum dedim. Ama böyle olmuyor birçok KHK'lı için. Ve onların hikayelerini de dinlemek, anlatmak üzere ve onların da haklarını savunacak bir ses olmak üzere böyle bir sorumluluk hissettiğim için geldim bu alana. 23 Ocak'tan beri de soruyorum. Devlete soruyorum. İşten atılma sebebimizi soruyorum. İşlerimizi geri istediğimizi söylüyorum ve KHK zulmünün bitmesini istiyorum.
Peki gözaltı, herhangi bir müdahale oldu mu bu alanda?
Yani ilk gün çıktığımız anda tabii ki şey yapıyorlar. Burayı yüzlerce polisi yığdılar. İşte yapamazsınız, edemezsiniz. Basın açıklaması yapıp gidin. Ya da 2 saat durun işte gibi pazarlıklar yaptılar. Ben açıkça söyledim. Haklarımı alana kadar buradayım dedim. Bir dönem sürekli tehdit edildim. İşte yarın müdahale ediyoruz, şöyle yapma, bunu kaldır, şunu yapma. Bu alana dair herhangi bir laf söyleyemezler, akıl da veremezler. Ben yani yapacağınız bir şey varsa buyurun yapın. Ben bu alanda durmaya devam edeceğim ve kendi aklımla ben burayı dizayn edebilirim. Sizin söyleyeceğiniz bir şey yok dedim. Herhangi bir müdahaleleri olmadı. Sonrasında tehditleri de azaldı. Tabii ki her gün sivillerle birlikteyiz. Onlar benim en daimi takipçilerim. Tanıyorum artık. Onlar da beni tanıyorlar, izliyorlar, bakıyorlar. Henüz bir müdahaleleri olmadı ama.
Peki İstanbul Vali Yardımcısı Ahmet Önal'la bir görüşmeniz oldu. Görüşmenin içeriğiyle ilgili bize bilgi verebilir misiniz? Tam olarak ne dedi, nasıl bir diyalog geçti aranızda?
Ya şöyle, ben işten atıldıktan sonra ajansa gittim. İstanbul Kalkınma Ajansı'na ve oradaki genel sekretere sordum. Özgül Özkan Yavuz diye bir kadın, Kadem Yönetim Kurulu'nda aynı zamanda bir nedenini bilmediğini söyledi. Ben bu meydanda da işte gitmeden önce 57 gün olmuştu. 57 gündür soruyorum devlete nedir yani bu sorgu soruşturma sürecinin detayları neyse, dosyası neyse koyun önüme diye. Herhangi bir cevap alamadığım için beni işten atan vali yardımcısı kendisi bu alanı biliyor ve rahatsız oluyor. Bunu daha önce polis tehdidiyle söylendi bana. Gidip ona soracağım ve benimle görüşmeyi kabul etmediği takdirde de eylemi oraya taşıyacağımı açıklamasam da öyle bir şey yapacağımı tahmin ediyordu. Yani önlüğümü giyip orada döviz açıp görüşmek istiyorum diyecektim. Bunu bildiği için çok hızlıca kabul etti. İşte pazartesi günü bir görüşme yaptık. Yarım saatlik bir görüşme. Tam bir fiyaskoydu. Yani görüşmenin detaylarıyla birlikte. Ben hesap sordum kendisine yarım saat boyunca. Hesap veremiyor. Sadece şunu söylüyor, yani bir sürü detayı var bunun ama söylediği şey şu: OHAL bize bu fırsatı verdi. Biz yöneticiler kendi kanaatimize göre insanları atabiliyoruz. Bakanlığa da onaya gönderiyoruz. Vicdanımız da rahat gibi açıklamalar yapıyor. Bana herhangi bir gerekçe sunmasının gerekmediğini söyledi. Gerektiğini söyledim. O zaman böyle gerekçeleri sıralamaya başlıyor. Önce kişisel izlenimlerinden başladı. Kişisel izlenimin temelinde şu yatıyor. Sosyalistlerin kamu kurumunda çalışmasını doğru bulmamak yatıyor. Bunu açıkça söyleyen biri. Beni devlet düşmanı olmakla suçladı. Ben de nasıl anladınız devlet düşmanı olduğumu dediğimde, sen dedi benim sözüme değil de arkadaşının sözüne güveniyorsun dedi. Yani onu böyle bir insanları haksız yere işten atan birinin sözüne güvenmemi de bekliyor. Sonra işte istihbarat dedi, önüme koyun dedim. Yok, öyle bir şey olmadığı için o da olmadı. Verimsizmişsiniz işte dedi. Bu KHK konusu değil dedim. Bir şey söyleyemedi. En nihayetinde Cumhurbaşkanı'na hakaret etmişsiniz dedi. Koyun dedim önüme, tweet atmışsınız dedi. Onu da gösterin dedim. O da yok. Sonuçta şunu çok açıklıkla söylüyor. OHAL de bize bir fırsat sundu. Yani biz istemediğimiz, politik görüşünde beğenmediğimiz insanları rahatlıkla atabiliyoruz. Böyle bir özgürlüğümüz var ve ben bunu kullanıyorum dedi. Ben de ona hesabını daha büyük bir biçimde soracağımızı, kendisinin de yargılanacağını, bunun ötesinde de rüzgarın her an tersten esebileceğini ve kendisinin de bir an bir FETÖ'cü olabileceğini söyledim. Çünkü biz biliyoruz ki bu üst düzey tipler, yani bu darbe girişimini planlayabilecek kapasiteye, güce sahip olan insanlar koltuklarında oturuyorlar ve gidip emekçi işinden atıyorlar. Ve bağları, cemaatle bağları bir muhafazakar kesimden gelen biri olarak çok daha güçlü. Benim öyle bir bağım dahi yok. Ve bunu söyledim. Kendisinin zaten bu tür beyanları da vardı. İşte benim dayımın oğlu, amcam, cemaatle şöyle böyle gibi. Yani hiç belli olmaz dedim. Yarın öbür gün siz de atılabilirsiniz. O yüzden bu koltuğa o kadar güvenmeyin. Yanına bir de sivil polisle görüşme yaptı benimle.
Herhalde ben onu vuracağım falan diye mi korkuyor, ne yapacaksam artık. Sivil polise de söyledim. Beni burada gözaltına almaya çalışan polis KHK ile işinden atıldı Musa dedim. Senin yerin de sağlam değil dedim. Öyle deyince afallıyorlar, ne diyeceklerini bilmiyorlar. Çünkü hakikaten çok endişeliler, korkuyorlar, o koltuklara sıkı sıkı tutunmuş durumdalar ve herhangi bir terslik olabileceğini çok iyi biliyorlar. Çünkü yani Cumhurbaşkanı'nın yaveri FETÖ'cü çıkabiliyor yani o zaman kendilerine dair de bir sorguları var. Ya ben acaba gider miyim gibi. Bu rahatsızlığı hissetmeleri iyi bir şey. Devamında ben böyle bir şey olacağını tahmin ediyorum zaten.
Peki 59 gündür buradasın, bu noktada direniyorsun. Nasıl geçiyor? Tepkiler var mı mesela? Çünkü çok kalabalık bir nokta. İnsanlar nasıl tepki? Olumlu veya olumsuz tepkiler var mı? Ne yönde oluyor genellikle?
Genelde buradaki halk bana sahip çıkıyor. Birçoğu artık aşinalık kazandı, biliyorlar, duymuşlar. Ya da duymayanlar da soruyor. Kanun hükmünde kararnamenin ne olduğunu soranlar oluyor. İşte şirket sananlar oluyor. O hali bilmeyenler oluyor. Tek tek anlatıyoruz, hikayemizi de anlatıyoruz. Aslında bir toplumsal sorumluluğu da yerine getiriyoruz. Ben bu alanda bu 59 günde 5-6 tane kötü tepki dışında bir tepki görmedim. O tepkilerde de işte genelde onu merak ediyorlar, ne dediler, ne oldu diye. Yani işte siz insanların aklını çeliyorsunuz. Devlet yaptıysa bir bildiği vardır. Kesin bir şey yapmışsındır falan gibi bir akıl olduğu için bu tarz durumlarda ben bu alan ayrımcılığın, tehdidin, işte küfürün falan olmadığı bir alan. Alandan dışarı çıkmalarını söylüyorum. Hala devam ediyorlarsa zaten halk müdahale ediyor. Benim hiçbir şey yapmama gerek kalmıyor. Demokratik bir eylem yapıyor, hakkını arıyor, sana ne oluyor diyorlar. O yüzden çok az karşılaştım negatif tepkilerle. Genelde yanımda olduklarını, mücadelemi selamladıklarını söylüyor insanlar.
Peki nereye kadar devam edecek bu eylem? Son nokta neresi olacak?
Şimdi ben aslında valilik meselesinin başka türlü olacağını tahmin ediyordum. Benimle görüşmeyeceğini <laughs> tahmin ediyordum ve oraya taşımayı planlıyordum direnişi. Şimdi açıkça kendisi böyle bir beyanda bulunduğu için valiliğe başka türlü bir biçimiyle gitme olabilir. Şu an aklımda bir şey yok ama ben vali yardımcısı Ahmet Ünal'ın soruşturulmasını istiyorum. Temelde bunu istiyorum. Şimdi bunu devlet yetkilileri yapar yapmaz ama gazeteciler yapabilir. Tarihini, ilişkilerini soruşturulmasını istiyorum. Bu tarz arkadan girişimler yapmaya çalışıyorum. Cesaretli gazeteciler bulabilirsem, bu işi yaparlarsa birçok insanın hayatını değiştirecekler. Çünkü ben hakikaten onun cemaatle çok güçlü bağları, bu darbe girişimine dair bir fikrinin olduğunu düşünüyorum. Kendi söyledikleri cümleden doğru. Hesaplaşmalar bitmedi. Kişisel hesaplaşmalar henüz bitmedi. İş yeriyle de bitmedi. Beni burada olmama rağmen bir gün dahi gelmemiş olan sendikamla da bitmedi. Sendika temsilcisiydim ben. O yüzden atıldım aslında ve sendikam bana sahip çıkmadı.
Bazı değişik şeyler yapacağız. Ve bu alanda aslında şeyi sağladığımı düşünüyorum bir biçimiyle. Çok yani tabii ki herkese ulaşamadım ama KHK mağduru dediğimiz insanlara ulaştığımı düşünüyorum. Bundan sonra beraber bir irade koyarak, alttan bir örgütlenme sağlayarak neler yapabiliriz'i konuşacağız ve beraber hareket etmeye dair bir planlama yapacağız. Belki onlar bu alana gelecek, belki başka bir şey planlayacağız. O aslında oradaki çıkan iradeden doğru ne yapacağımıza karar vereceğiz. Artık benim hikayem değil çünkü.
Peki son olarak buradaki eylem bir gününü anlatabilir misiniz? Neler oluyor burada? Neler yapıyorsunuz? Siz, size destek için gelen insanlarla birlikte ne tür etkinlikler oluyor?
Ya bu çok değişiyor. Doğalında da değişiyor. Benim haberim olmadan da değişiyor. Mesela bu alana gelip ya biz müzik yapacağız diyenler olabiliyor. Ervanelerini getiriyorlar. Bir anda burada kocaman halaylar olabiliyor. Onun dışında Perşembe günleri o KHK ile atılmış başka bir hocamız, akademisyen hocamız Tül Hoca burada sokak akademisi yapıyor. Yaklaşık bir saat kadar belirli konularda tartışıyoruz, oturuyoruz. Katılabilir, halk da katılabilir, hiçbir problem yok. Sonrasında kitap okuduğumuz vakitler oluyor. İnsanlara genelde çok fazla insan olduğu için sürekli anlattığımız zamanlar oluyor. Şiirler okuyoruz, sloganlar atıyoruz. Hikayemi bazen halka seslenerek anlatıyorum. Yani buradan gelene geçene bağırarak anlatıyorum. Tek tek gelmelerin ötesinde. Öyle işler yaptığımız oluyor. Bir direniş kütüphanemiz vardı. Bugün getiremedik. Genelde yağmurlu olduğu için hava daha tam bilemediğimizden. Burada kitap alan, kitap bırakanlar oluyor. Yaklaşık 3 hafta kadar şeyi de topladık. Halkın taleplerini de topladık. Burada bir pano yaptık. Çünkü insanlar benimle bağ kurduklarında kendi hayatlarında direnecek oldukları, yani direndikleri şeyleri anlatıyorlar. Ya ben de işsizim, benim kızım da işten atıldı, emeklilik maaşım az, hiç özgür değiliz falan gibi. Bu tarz taleplerini panoya asıyorlardı ve orası ciddi bir bize aslında genel bu toplumun nabzını tutmamıza sebep oldu. Ve arkadaşlara dedik, referandum çalışması yapan arkadaşlara, hayır diyorlarsa neden hayır dediklerini ve ne sunacaklarını bu halka buradan söyleyebilirler. Evet diyorlarsa da nelere evet dediklerine bir bakabilirler. Çünkü veri ise işte burası diye. Öyle işler yaptık. Yani alanın daha nitelikli hale getirmek için elimizden geleni yapıyoruz burada.
Çok teşekkür ediyorum ben.
Rica ederim.
Evet Özgürüz takipçileri, Betül Celep'le birlikteydik. Direnişinin 59. gününde 59 günü ve işten atılma nedenlerini, direnişe nasıl karar verdiğini konuştuk. Başka bir yayında görüşmek üzere.